Siz orada rahat mısınız Belgin Hanımcığım?
Rahatım efendim, rahatım. Siz keyfinize bakın.
Sen de rahat mısın köylü kızı?
Rahatım rahatım da heyecandan kalbim yerinden çıkacak.
Niye?
Köye dönüyorum ya.
Ha, ben hala olaya inanamadığım için hiçbir şey hissetmiyorum gördüğünüz gibi. Kesin birazdan bir şey gelir başımıza, iki ay daha kalırız buralarda.
Abla bir şey söylesene şuna ya. Bak gene başladı ha. Yine dalga geçiyor benimle.
Yanlış bir şey mi söyledim ben şimdi ablacığım?
Yapma Memoli. Bütün bu yol boyu takışacaksınız yani çekeceğimiz var sizden. Aa, bu benim en çok sevdiğim şarkı.
Sahi mi Belgin Hanımcığım? <laughs> Benim de.
Çok büyük bir rastlantı. Çok eski bir şarkıdır bu. Daha önceden biliyor muydunuz? Memoli? Senin işin değil mi bunlar?
Efendim abla? Yok ablacığım, benim ne işim olacak şarkıyla markayla, ben yoluma bakıyorum.
Artık ben seninim
Deniz, güneş ve tatil. İşte hayat bu Yusuf. İşte hayat bu.
Bakıyorum şiir gibi konuşmaya başladın.
İnsanın şair olası geliyor.
Bence şairliği bırakıp gerçek dünyaya dönsen daha iyi olur Kürşat. Adamlarla randevumuza hazırlanalım artık.
Sen gelmiyorsun sevgilim.
Nasıl? Anlamadım. <laughs> Bunu kaçıracağımı düşünmüyorsun herhalde.
Maalesef canım. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Rıza'nın orada başımıza gelenleri hatırlasana. Gülsüm sen buraların tadını keyfini çıkar. Hadi Yusuf, gidelim.
Tamam abi.
Yusuf, adamlar kaçta demişlerdi?
Dokuzda abi.
Saat kaç?
On bir abi.
Geç kaldık desene.
Biraz abi.
Kolay gelsin.
Sağır bu ya.
Birine mi baktınız?
Kılıç Mehmet'i arıyoruz.
Çok geç kaldınız.
Kılıç Mehmet sen misin?
Sizce?
Oyunu bırakalım da işimize bakalım ha. Ne dersin Kılıç Mehmet?
Beni takip edin.
Nereye gidiyoruz?
Merak etmeyin, sakin olun.
Ee, nereye gidiyorsunuz?
Yusuf. Neler oluyor?
Anlamadım ki abi. Abi.
Sen de kimsin be? Kılıç Mehmet nerede?
Kılıç Mehmet benim.
Sen misin?
Dost gelir geçer, düşman birikir derler, bilir misin Kürşat? Son zamanlarda düşmanımız çok birikti. Herkesin karşısına böyle kafadan çıkamaz oldu.
Ha. Az solist gibi herkesten sonra çıkıyorum desene şuna.
Çok geç kaldınız.
Anca işte. Duş, tıraş, hazırlıklar filan. E koskoca Kılıç Mehmet'in huzuruna çıkıyoruz değil mi? İlk kez tanışıyoruz. İlk intiba çok önemlidir değil mi Kılıç Mehmet?
Önemlidir tabii, önemlidir de biz paranın intibahına daha çok inanıyoruz.
Nasıl yani?
İşler değişti. Yeni bir alıcı daha çıktı.
Yeni bir alıcı daha mı?
Hem de senden daha çok parası olan bir alıcı.
Ana? Sen ne yapıyorsun burada ana?
Çamaşır yıkıyorum oğul, görmüyor musun?
Anam sen artık ağa anasısın. Değdirme sen o ellerini bu işlere.
Aa nasıl oluruz ama kim olduğumuzu unutmayız oğul. Senin ağalığın bizim yüzümüzü ağartır, göğsümüzü kabartır sadece. Ne tepeden bakarız kimseye, ne de zenginlik, züppelik taslarız.
Haklısın ana. Bize de bu yakışır zaten.
Elif anayla konuşmuşsun, duydum.
Nereden duydun anam? Zeyno bir dönsün hele. Ona da anlatacağım benim suçum olmadığını. Bu dava yüzünden ayrı gayrı düştüğümüzü. Bu davayı ben bitireceğim ana. Bittiğinde de gene düğünümüz olacak. Gene şenliğimiz olacak.
Kolay gelsin. Kalktın mı?
Geldin mi Selo? Hadi ana.
Dur oğul, bir iki lokma bir şey ye.
Yolda yerim ben. Hadi yürü.
Kolay gelsin ana.
Erkan!
Ha anam.
Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et ne olur. Sen ne kadar bitecek desen de hala bu dava bitmedi. Sıra onlar da biliyor.
Biliyorum ana, biliyorum. Sen dualarını eksik etme üzerine. Hadi kal sağlıcakla.
Bu işler böyle Kürşat Efendi. En çok parayı veren düdüğü de çalıyor ne yazık ki.
Ama kralın bize verdiği talimatta bu...
Kral, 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 kral. Herkes bu kralı konuşuyor. Ama ne yüzünü gören var, ne de sahiden yaşadığını bilen. Hı? Bana kalırsa bu kral, hmm, sizin gibi farelerin sırtlarını dayamak için bir duvar olsun diye uydurdukları kocaman bir yalandan başka bir şey değil. Bir hayalet. Bir çizgi film kahramanı ha? Haksız mıyım? <laughs>
Alo?
Çabuk bana Kürşat'ı ver.
Abi, yenge arıyor.
Yenge mi? Alo.
Hemen çıkın oradan. Sakın benimle konuştuğunu belli etmeden çıkın oradan. Söylediğimi duymadınız mı? Çabuk terk edin orayı.
Evet.
Malı almaktan vazgeçtik deyin. Çabuk çıkın oradan. O oyun bozanı bana bırakın.
Aa peki karıcığım. Yarın dönüyorum, o zaman konuşuruz bütün bunları.
Çabuk çıkın oradan.
Kadınlar işte. Hep en olmadık zamanda ararlar.
Ee, ne diyorsun Kürşat Efendi? Önceki teklifi yükseltiyor musun?
Düşünmem lazım.
İyi. Çayın bitene kadar düşün bakalım.
Bana birkaç gün ver Kılıç Mehmet. Para büyük para.
Ve o büyük para bende hazır.
Adam doğru söylüyor.
O zaman bu defalık bizden pas Kılıç Mehmet. Belki başka sefer ha? Yeni bir şeyler çıktığında kral seni bulur nasıl olsa. Eğer kral sahiden yaşıyorsa tabii.
Bırak gitsinler. Daha ne istiyorsun? Sen kazandın işte.
Ne yapacağız abi şimdi?
O burada Yusuf. O burada.
Kim burada abi?
Kral. Kral burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.